Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizler birlikte benim YouTube'da takip ettiğim e, kişilere bakacağız. Evet. Birinci olarak arkadaşlar Ecrin Su Çoban, e, sonra Berk Coşkun, e, sonra Sihirli Annem, sonra Sesi Gel Çocuk, Çocuk, <laughs> sonra Kuzey Yıldızı İlk Aşk. Hani o bitti ya artık. Keşke bitmeseydi değil mi arkadaşlar? Çok güzeldi o filmi. Sonra... Sonra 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 ne izliyorum? Ha, TikTok falan bakıyorum bazenleri ona karşı. <clears throat> Arkadaşlar e, benim kanalımı bilmeyen kişilere de bir e, söyleyeyim ben. E, Mavili Gıdak kanalım. Yine söylemek istiyorum ki arkadaşlar fazla beğeniye ulaşmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar ben bazen Lina'yı izlediğim zaman yani fazla takibi var ya, benim de o kadar olmak istiyorum yani. Aynı onlar gibi YouTuber olmaya çalışıyorum. Lütfen bana da destek gönderin. Ee, şey devam edelim. Rukiye Çetinkaya. Sonra Lina Çetinkaya. Tabii onları ezberledim. <laughs> Yani o kadar. Ama arkadaşlar en sevdiğim YouTuber olarak tekrar söylüyorum. Lina Çetinkaya ve Rukiye Çetinkaya. Özellikle onların slime videolarına bayılıyorum. Umarım onlar da benim şu anda videomu izlerler. Başka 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 ne varmış? Dur bir bakalım. Ee, başka da herhalde yok. Ha bir de Elif Bağ gibi şeyleri takip ediyorum bazenleri. Onu da söyleyebilirim resim şeylerini. Arkadaşlar ben bu kadar takip ediyorum. Haberiniz olsun. Arkadaşlar bundan sonraki videomdaki tabletimdeki şeylere bakacağız arkadaşlar. Ee, tabii bu daha çok <laughs> fotoğraf gibi de olabilir. Ama onu da bir, bu videodan beş dakika mı ne sonra falan çekerim arkadaşlar. Çok öptüm. Görüşürüz.